Benim adım Melih. Ben dünyadaki en hızlı rally pilotu olmak için çalışıyorum. 13 yaşındayken öğretmenimin ileride ne olacaksın sorusuna rally şoförü diyerek cevap vermiştim. O gün söylediğim belki imkansızdı. Şu an herkese göre sıradan bir araba oyuncusuyken içimde gizlenmiş rally sevdasını yayındaki takipçilerimin yardımıyla tesadüfen fark ettik. Ve bu içimde biriken rally sevdasını rally oyunlarında Türkiye bayrağını sıralamaya sokmak için kullanıyoruz. Bir gün ben de sıradan bir rally oyuncusu olmaktan çıkıp dünyanın en iyi rally pilotu olacağım. Ben mithraggen'ım. Bir önceki bölümde yaşananlar.
Tamam. Başlıyoruz. Dikkatini topla. Hız. Ben hızlıyım. Biri kazanır, 41'i kaybeder. Beceriksizleri kahvaltı niyetine yerim. Kahvaltı? Belki de kahvaltı etmeliydim. Güzel bir kahvaltı nefis olurdu. Hayır, hayır, dikkatini topla. Hız. Hızlıdan da hızlı, süratliden de süratliyim. Ben.
mithraggen.
Hazır mısın?
Bak nasıl geçiyor. Adam da oradan geçti. Ceza yesin. Helal. Ya ne yapıyorsun oğlum? Hiçbir yanından böyle geçemiyordum. Videosunu. Boardları geçelim. Merhaba arkadaşlar, biz hoş geldiniz. Bugün F1 2022 özel alkış. Alkış.
I love you, mithraggen.
Pretty eyes, pretty thighs, shawty, she a dime. Demon girl, evil eyes, she be telling lies.
Başla baba. Şimdi chat az önce ben dedim ki acaba bizim bu yavaş kalkmamızın nedeni traction control olabilir mi dedim. O değilmiş chat yani. Onu bir açtım, araba sıfır çizmeye başlıyor. Onu bir kapattım, sıfır çizmeye başladı araba. Bizim araba niye yavaş oğlum? Baksana nasıl fark attılar chat bize.
Bir de ilk defa oynuyorum ha. Like atmayı da unutmayın. Oğlum çok deli fark attılar ya. Lek lek yine best şeyini yapmış. Lek lek'e yetişemiyoruz biz. Hiç hayatta. Yetişsek ya Rabbi şükür zaten. Şuraya bak. Hard'da oynuyorum bu arada. Ha, yine en zor botlara karşı mithraggen. Altıncıyız. Bundan daha kötü ne olabilir ki? Yedinci olmamız. <laughs> Şu durumda böyle espri yapıyorum ya şöyle. Bunlar gitti oğlum. Bastı gidiyor. Beni almadın. Beni almadın. Ana. Şunları biraz yavaşlattırın ya. Of. O sert fren yapmama gerek yok sanki buralarda ya. Ve biz de onlara fark atıyoruz da yetişiyor oğlum düzlükte bunlar bana ya. Hatalarımı yoruma yazmayı falan unutmayın chat. Lek lek bastı gidiyor. En iyi etabı yapıyor adam.
Şimdi en iyi etabı ben yapacağım. Bizim araba gitmek. Yordun beni ya. Vallahi yordun ya. Bu adamlar benim yüzümden geçemiyorlar herhalde beni. Önlerine falan geçiyorum diye geçemiyorlar. Ah lan. Biz hard'a göre değiliz bence. Ben medium'a çekeyim. Eğlencemize bakalım biz. 1.45 yapmış lek lek. Güzel gitmeme rağmen 1.47 yapmışım mesela ben. Güzel gitmeme rağmen. Bakalım şimdi kaç gideceğiz. Bayağı güzel gittik kanka gerçekten. Hayvan gibi zaman kaybettik orada. Daha biz medium ya. Biz medium.
Okay, gap to the car ahead is 6.8 seconds.
Medium medium, biz medium. Restart. Bir de şey deneyeyim ya. Tam speed deneyeyim bakayım ne olacak. Tam speed ama medium. Maksimum top speed, aynen öyle. Zorluğu da settings. Buradan değiştirebiliyor muyum ki? Simulation settings ha. Art daha değiştiremiyorum buradan. Çıkmak lazım işte, neyse böyle başla o zaman. Aha. Oğlum R1 hangisi ya? Hadi oğlum.
Leklek bu kez birinci sen olamayacaksın kanka. Ay Sainz'miş lan o. Lek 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 yok. Görünürde yani hiç göremedim onu. Nerede o? Birinci herhalde. Harbiden birinciymiş lan adam. Oğlum adam harbi birinciymiş. Ben sanıyorum ki arkalarda kaldı. Enayi diyecektim. Birinciymiş adam. Oğlum çok mu yavaşlıyorum ben chat? Ne diyorsunuz? Buraya kadar izleyen varsa çok mu yavaşlıyorum ben? Yeşil olduğu zaman bırakıyorum işte. 1.48 yapmış lan reglage. Bu adam 1.45 yaptıydı geçen el. Bence bu kez biz tokatlarız. Bir kere şu adamı geçsem yeter ya. Dur bakayım bir. Dön artık. Of of. Ya ne yapıyorsun oğlum? Nereye gidiyorsun ya?
Okay, we've been given a time penalty.
Bu F1 beni sinirlendiriyor ya. Allah billah. Chat acil taktik verin. Ha, yaptım mı bilmiyorum ama bir şey düşünüyorduk chat. Yayında F1 oynamayı düşünüyorduk. Tam tarihi belirlemedim ama bu videoyu izlediğinizden önce de yapmış olabilirim. Sonra da yapacak olabilirim. Tam bilmiyorum. Eğer bir iki videomda daha bahsedeceğim. Takvime uyup takvimde hangi şey varsa işte onlara uyup şeyden bahsedeceğim. İşte yayın yapacağız vesaire vesaire. F1. Tarih belirleyeceğiz. O tarihte full F1 yayını olacak. Nasıl olur bilmiyorum ya. Ne zaman yaparız? Leclerc alıyorum kanka. Leclerc gitmiyor. Verstappen'ı alıyorum. Verstappen gitmiyor. Bota baksana. Bir de hard mod ha bu. Hard bot yani. Very hard'ı falan alsam demek ki adam arkasına roket takıp uçacak kalkışta. Öyle bir şey olacak yani herhalde. Yoruldum ya. Vallahi yorucu bu. Başlat başlat. Ay, en baştayım. Sonunda. Lek lek solumda. Ne oldu lan ha? Bu yolu bilmiyorum ben ha. Az çok biliyorum. Assetto Corsa'dan biliyorum da. Ne oldu lan, saplarım böyle ha. Adam olun lan. Bu keskindi. Burayı biliyorum. Burada keskinlik bir viraj vardı. Medium'ları yeniyoruz da hardlar zor bize ya. Medium basit geliyor baksana bana. Hayvan gibi fark açtık. Ha bir de multiplayer nasıl giriliyor oğlum buraya ya? Bunu YouTube'dan bakayım ben. Niye öyle şey yaptıysam harbiden ha. YouTube'dan bakayım multiplayer nasıl girilir. Basit. Bu arada 5 map oynamam buna. Bir tur oynar bırakırım. Uzun zaten bu. Max Verstappen ha. Aynen öyle kardeşim. Öldüm.
Okay, focus. We need to stay on form.
Adamın arabaya bak ya. Dönmüyor ki, hayatta dönmez daha araba. Böyle yapsam ne olur? Turbo açılıyor değil mi? Yoruyor bu ya. Bu oyun beni yoruyor ya. Gözlerim ağrıdı artık. Neyse arkadaşlar, ben gidiyorum. Yayın saatini belirleyelim. Yayın zamanında oynarız artık. Öpüyorum sizleri. Kendinize çok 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 iyi bakın. Haydi öptüm. Görüşürüz.